1970'lerin futboluna iz bırakan Orduspor ve Trabzonspor'un efsanevi futbol oyuncuları burada. Hadi onlarla biraz sohbet edelim.
Üstün Türközer, Orduspor Kulübü kaptanıydım. Eski dostlarla karşılaşmak çok güzel bir şey.
Orduspor'dan Güven Türközer, Trabzonlu dostlarımız, arkadaşlarımız bizi davet ettiler. İcabet ettik. En kısa zamanda tekrar onları Ordu'ya davet edeceğiz. Bir arada olacağız.
Fikret Ayabakar, Papaz lakabım. İlk defa bu buluşmayı sağlayan tabii ki Faruk Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Şükrü Bekiroğlu, eski Orduspor futbolcusuyum. Eski arkadaşlarla bir araya geldik. Dostluğumuz, sahadaki dostluğumuz bugün de bu yaşta da devam ediyor.
İsmim Turgay Semercioğlu, Trabzonspor'un eski sağ beki ve milli futbolcusuyum. Faruk Özak abimizin işbirliğiyle bu eski dostlarla burada buluştuk, sohbet ediyoruz, eskiyi anıyoruz.
Ben Turgay Güney, Orduspor'un eski futbolcularındanım. Zaten iki kardeş Orduspor'da oynuyorduk. Güven Türközer'le Üstün Türközer, Arif Güney, Turgay Güney. Faruk abiye çok teşekkür ederiz. Bizi burada topladı, bir araya getirdi.
Ali Kemal Denizci, eski arkadaşlarımız, abilerimizden bir araya geldik. Anılarımızı tazeledik ve mutlu olduk tabii.
İlyas Akçay, eski Trabzonsporlu futbolcu. Sporun dostluk ve kardeşlik olduğunun bir göstergesi var burada. Rekabeti düşmanlığa taşıyan kesimlere iyi de bir mesaj vermiş oluruz.
Adım Bekir Barçın. 72 senesinde Trabzonspor'a geldim. 6 senede 5-6 tane şampiyonluk gördüm. Bize efsane diyorlar.
Büyük kulüplerde hafıza olması lazım, vefa olması lazım geçmişe doğru. Bunu Avrupalılar iyi yapıyorlar. Biz de bunu yapmamız lazım. Bunun da bir parçası bugünkü toplantı. Biz bunu Trabzon'da kitaplaştırıyoruz. Evet. 74'ten 2024'e Trabzonspor. Bu arada tabii biz oynarken karşıda rakiplerimiz vardı. İşte Orduspor, Giresunspor, Samsunspor vesaire. Orduspor'un da çok değerli futbolcuları bizden sonra bir yıl sonra onlar da Süper Lig'e çıktılar. Çok başarılı oldular. Aralarında çok değerli futbolcu kardeşlerimiz var. Onlarla da bir araya gelmek düşüncesi oldu. Onları da biraz geç oldu ama davet ettik. Burada buluştuk. Seneye de inşallah Trabzonspor Süper Lig'de şampiyon olmuştu. Onun 50. yılını Trabzonspor kutlayacak. Dostluk ve kardeşlik olması lazım. Biz bunu burada ispatladık. Bu arada tabii Şevket Alaaddinoğlu Bey'in doğal dükkanında ağırlanmaktan da büyük mutluluk duyuyoruz. Şevket Bey Karadeniz için gerçekten çok değerli işler yapıyor ülkemiz için gastronomi konusunda. Hatta bu hafta da Giresun'daki şeyi bitirdi. Ben her zaman fırsat buldukça bu güzel mekana geliyorum. Sizlere de ona da başarılar diliyorum.